Ne?
Stronghold vs. Kabal 27.
Dursun yapma abi. Ayı ayı ama.
Çok zor bir oyun. Vallahi çok zor.
Fındıkzadeli
Sana zor değil abi.
Bana zor.
Kerim'in ve Fatih Yazıcıoğlu'nun katkılarıyla.
Sana herkes hız getirir gider ama.
Lan niye? Koruma açıyor lan Fatih.
Ben seni...
Koruma mı açıyor? Allah Allah.
Koruma açıyor lan.
Şey çeviriyorsun ya, tam önünde denk geliyor bence.
Yalan.
Ben hiç koruma açtığını görmedim ya.
Abi var
İnanmıyorum.
Vallahi ama sen öyle diyorsun.
koruma var da sende hata var yani.
Yok yok. Ya bu hafta Dursun'da bir şey var kesin.
Figo 81 neredesin kardeşim?
Ya zıplamıyorum ya, Allah Allah.
Beyler az sessiz olun, Atari salonu mu burası ya?
Yine mi zıplamadın?
Beyler.
Ya Mehmet abi ne adamsın.
Bu ne ya? Bu ne, sanki Atari salonundayız ya. Ulan o 15 yaşında da aynıydınız, 45 yaşına geldiniz hala aynısınız ya.
Abi nasıl yeniyor ya?
Vallahi ya.
Ya bu hafta Dursun'da harbi bir şey var ya.
Abi bir şey var ya. Bu adamı bence nazar değdi abi.
Burada da yeni oyuncular var.
Bak bu zamana kadar geldim. Yemin ederim.
PES 95 oynuyorlar.
Hayatta bunu geri çek. Öyle ben bugün yaptım şaşırdım, hatta söyledim.
Evet.
İlk defa.
Abi sen kendin oynuyorsun. Gerisini al.
Ben Roy'u yok yok ben Roy'u abi.
Senin aslında adı sakat.
Ya kendi oynuyorum sakat Roy'u. Bundan üç adamları.
Sakatla daha iyisin.
Sakat değil.
Ben de beceriksiz oynadım. Bir çiftliği yapamadım abi.
Lan sen kaç tane oyuncu çıkardın şey?
Yok sakatla oynayamam.
Amına koyayım üstüne.
Geçen de iki jeton gitti amına koyayım.
Ha gider.
Ön makinede.
Abi Fındıkzadeli Kerim'le Fatih Yazıcıoğlu istişare ediyor.
Muhabbet ediyoruz.
Biraz bir şeyler öğren hadi.
Bir şeyler öğreniyoruz.
Bak Kerim'den bir şeyler öğren biraz.
Alttan çene takma.
Ha?
Çene takma alttan.
Hayırlısıyla evime bir alayım da abi.
Üstten geldiğinde aparkat basıyor ya. Şöyle vuruyor.
Hı hı.
Kesiyor, haberin olsun.
Kesiyor kesiyor.
Ha biliyorum oğlum.
Dönme yapamıyor.
Şeyin hareketi o kimindi?
Hayırlısıyla ev alayım mı? Sende şeyler var mı?
Kontrol yapıyor.
Oturatın hareketi Fatih.
Ya yerinde.
Spider mı?
Spider abi ben.
Kaç tane oyun var evde?
Ya çok oyun var da ben Spider oyuncusuyum abi. Beni herkes Spider bilir.
Ya niye kapmıyor abi?
Nasıl değil mi makine?
Ortadan bir şey var anlamadım ya.
Kaç var?
Abi o kadar sert basıyorsun ki yani algılamıyor tuş ya.
Ortada bir şey var abi.
Hazır aldın değil mi Fatih?
He?
Kaç para Fatih?
Çok eskiden aldım ya.
2 vardı. 5 var değil mi?
Gir bir daha o zaman. Gir gir gir.
Olacak yoksa gireyim.
5 var değil mi abi? 5 vardır. 5 vardır abi.
Ben 100 TL'ye aldım yani 5 TL'si ya. 100 TL'ye yıllar önce aldım, yıllar önce.
Bunu sana ters diyor, kel aldım. <laughs>
Ben dedim abi Dursun her zaman kolay pes etmez yani. Ben biliyorum onu. Dursun'u yıkmak kolay değil yani.
Stronghold vs. Kabal 27. Jetonu bitmeyen adamlar.
O.
Dönme daha Fatih.
Kemal abi sen mi zıpladın orada ya?
Aha.
Allah Allah.
Dönme lan.
Abi bu hafta bu adamda bir
Allah Allah. Ben niye bu
O tekmeyle
şey var.
hareketleri yapamıyorum Zangief'e karşı Bizon'la?
arkaya atladı ya. Ben ona şaşırdım.
Bu adam yenilemez ya.
Güzel at.
Sen sakatla iyi yapıyorsun hocam.
Değil mi?
Yenilemez abi ya.
İyi yapıyorum.
Bu adam yenilemez ya. Adamda bir şey var ya.
Biter.
Bir şey var değil mi adamda?
Var abi. Ama vermez. Kolay pes etmez, ben biliyorum.
Değil mi?
Pes edecek adam değil abi.
Kötü denk geldim ha.
Adam kalkamıyor yani.
Hadi bir oturtma yap. Bir oturtma abi, karnıyarık tamam.
Oturtma karnıyarık.
Abi tam karnıyarık işte.
Bir tık geriden de olsa yumruk sendeydi.
Aynen.
Partinin fanı.
Ya hayır, oturtmada hiçbir şey abi.
Küçük bir şey olsa.
Partinin fanı.
Enerjiyle bir şey kalmaz ya.
Fanı.
Bir karnıyarık tamam.
Karnıyarık.
Oturtma oturtma.
Bizon'la karşı öğrenmiş ya.
Makara. Hadi abi.
Dur abi söyleme yapacağım hareket.
Yapma ya. Yapma abi, Allah'ın kitabını seversen yapma ya.
Hala şans var.
Yok abi dur.
Artık yok.
Abi Kemal abi çok sıkıştırıyor ya.
Bir tane daha.
Vay vay.
Fare gibi sıkıştırıyor abi.
Bari değil mi, ayıp oluyor.
He? Yok abi, sana demek işte oyuncuya dedim.
Oyun.
Oyuncuya değil.
Daha kötü.
Yok abi, sana der miyim ya?
Zangief'e diyor abi.
Baysına diyorum. Baysına dedim abi.
Baysına demiş ya.
Sana der miyim abi?
Rahatlar yerinde Figo 81. Yaşlı tayfası orada.
Biz emekliler olarak.
Tek 34. Burada da ailece oyun oynuyorlar.
Bunu nereden yakaladın?
Evet, burada ne oluyor?
Evet abi. Perfect olmuş lan derken Stronghold vs Kabal 27 devam.
Bravo.
Hadi bir round daha var ya. Allah'tan umut yok.
Kemal'in bayisini koyalım.
Sen kimi tutuyorsun kardeşim?
He?
Dursun'u mu tutuyorsun? Ha iyi. O zaman yenilir.
O neydi be?
Bizon kitlemesi abi. Bizon kitlemesi abi.
Çıkmaz ya.
Lan basmadı ya.
Beyler rakibe acımayın. Haşim ve gaddar olun. Elinizi korkak alıştırmayın.
Oo, çok güzel.
Oo!
Çıkışına bak.
O kadar da demedik be.
Şaşıcı gerçekten var ya kafamızı şişirdin ya.
Ya senin kolun yok. Evet yerden alır. Yerden aldı.
Biter. Biter, kolu bırak. Biter. Nasıl bayılmadı lan ha? O şansı tanımayacak.
Basmadı. Basmadı.
O şansı Zangief... Oo. Turboyla mı kaptın la?
Alana girdi.
Vay be. Gaz fren, şanzıman, halim duman. Fatih Özyolu geldi.
Aa yanlış aldım.
Daha iyi abi.
Vallahi yanlış aldım.
Daha iyi abi.
Ay amına koyayım ya. Yanlış aldım.
Yanlış adamla bir ara 40 vis yapmıştın abi. Aha.
Ne zaman
Fatih Özyolu. <laughs> Fatih Özyolu vs Kapalı 27.
yanlış?
Fatih Özyolu. <laughs> Yanlış adam.
Yanlış adam da perfect aldı yanlış adam.
Yanlış adam abi. <laughs> Yanlış adam abi.
Lan?
Ah be, sen yapmadın değil mi?
Ben havada vurdum ben.
Ama yanlış aldım ha. Allah'tan ki biliyoruz ha oynamayı.
Biliyorsun ha
<laughs> Vallahi yok.
Allah'tan ki oyunu biraz biliyorsun.
birazcık biliyorsun ya. Mamata kadar olmasa da.
Ha.
Bizon kitlemesi abi. Bizon kitlemesi abi. Çıkmaz. Aha nasıl çıktı lan?
Ya nasıl kesiyor onu ya? Tersi.
Hı.
Vah vah. Vah vah.
Giren varsa girsin.
Vah vah.
Vah vah kim lan Fatih Özyolu varken?
Vah vah.
Fatih karşısında.
Nike'ine Nike hocam.
Senin yerinde olsam dansım da gelir.
Chun-Li. Yok Chun-Li.
Yok ebesininki var.
Chun-Li'ye Chun-Li abi. 5 yıldır Chun-Li'ye Chun-Li olmuyordu abi.
Ya abi.
Oo. Bu maç karakolda bitebilir. Fatih Özyolu vs Ahmet Hoca. Ahmet Hoca tecrübesiyle işi bitirebilir. Yanlış adam abi.
Ben bastım.
Ahmet Hoca!
Aa ya.
Kapsaydın götürüyordun be.
Ben kaptım zannettim.
Burada Fatih Özyolu var.
<laughs>
Burada da Ahmet Hoca var.
Çek, çek abi çek.
Tel çekmek yasak. Eski telcilerden la o.
Wise'la gelsin.
Figo 81 eski tel.
Wise'la gelsin.
Figo nerede? Figo gel be kardeşim ya. Allah'ını seversen ya. Gel kardeşim ya.
Tercihlerden doğru.
Gel. Eski telcilerden.
Çok dayak yemişliğim.
Çok mu? He.
Çok yakalanmışlığım vardı.
Eskiden çok tel çekmişliği vardır abi.
Çok yakalandık.
Suratın da tam dayaklık zaten.
Yok, dayak yemiyoruz da. Bir komandodan diyecek ördek yürüyüşü yaptım.
Burada Ahmet Hoca var.
Ahmet Hoca yenerse makineye tırmanabilir. Ahmet Hoca yenerse makineye tırmanabilir. Oo geldi.
Barış'a selam vermeyecektim.
Barış ateri kapanıyordu, sonra geldin sen ya.
Abi kusura bakmayın ya.
Tam kapanıyordu ateri.
Gelemedim.
Hoş geldin kardeşim.
Abi çalışıyordum ya.
Ya boş ver işi, önemli olan atari salonu ya.
Sevmiyorsun.
Yapma be.
Ahmet Hoca hadi yen de şu makineye tırmanalım. Merdiven de var hazır.
Tırmanacağım abi.
Tırmanacağım abi. Dur, çekeceğim makineye.
Gel abi.
Karşında senin Fatih.
Ah! Abi
Bir dakika. Bir dakika.
Ne var?
Beyler.
Bu bir şaka mı?
Bir dakika. Fatih Özyolu vs Figo 81 2 S rank oyuncu.
Abi sürprizimiz. Abi kameralarınızı açın lütfen.
Seyredeyim mi ben de?
Esra.
Evet kardeşim, ne demek ya?
Allah'ım ya.
Bu maç kaçar mı ya?
Arkadaşlar, Pendik Körfez Atari Salonu'na hepiniz hoş geldiniz.
En önemli maçtan başladın çekme.
Görmüş olduğunuz gibi Fatih Özyol'una meydan okudu şu anda.
Kralı istiyorum dedi.
Köşeye doğru aldı. Figo zor durumda. Figo.
Bunu yeme be.
<laughs>
Fatih geriye doğru.
Ölmedim.
Abi arkaya geçti falan ayıp oluyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, tam burada Arcadeci Adam da geri döndü artık. Sağlara geri döndü.
Street Warrior. Yuvana hoş geldin kardeşim.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Hayvana hoş geldin.
Ryu kıyafetin nerede abi? Hava soğuk. <laughs> Lan kendini zatürre edeceksin en sonunda var ya.
Kıyafeti
Aa yemedim.
Galatalarda belediye çalışanlarıyla güvenliklerle polis de geldi.
Taksim'de polis alıp götürecek seni yine. He, polis de. Geldi değil mi?
Sen ne yapıyorsun ya şoruken moruken? <laughs>
Şu.
Sokaklarda.
Şoryuken yasak. Fatih Özyolu vs Figo 81 devam ediyoruz.
Sen ceza kesin. Belediye ceza kesin.
Kapışma sert olunca iki YouTuber çekiyor.
Hadi be.
Aha.
Oğlum nasıl bayıldı lan?
Oo!
Bir daha.
Bir dakika abi.
Bir daha.
Beyler lütfen, lütfen, lütfen girmeyelim.
Abi bir daha.
Araya girmeyelim.
Bu anı bir daha yaşayamayız. S ranklı arkadaşımız.
Yaşayamam. Evet.
Şampiyonluğu görmüş olduğunuz gibi o Arkadaşlar.
S abi S. Buyurun.
Ben Figo'yu tutuyorum abi. Figo bir sağ elektrik bir sol elektrik.
Değil mi?
Tekrar geldi.
Yemiyor değil mi? Yemiyor abi.
Yemesin abi.
Kesiyor onu Fatih.
Ben kaymadım.
Fatih kesiyor bunu.
Boğa kızdı. Fatih Özyolu vs. Figo 81 devam.
Figo tekmelerle kombinasyon yaptı.
Aha.
Sonra aparkat.
Kaç lan.
Fatih geldi.
Bunun şimşek bir işe yaramıyor.
Yaramaz abi.
Fatih kesiyor Figo'yu.
Her türlü kesin.
Figo zor durumda. Üstüne geldi. Figo nihayet değdi. Haydi be, son anda.
Eğer makas yapsaydı gene kesiyordu.
Figo güzel gitti be.
Seri yumruğu yaptım ya.
Az kalsın yeniyordu Figo.
Evet, Figo geliyor diye Esra.
Az kalsın yeniyordu.
Ne yapıyorsun lan?
Esra.
Bastım be.
Hayda o ne lan?
Ne bileyim ben abi.
İlk defa gördüm. Evet, oyun bozuldu, karıştı, bir şeyler oldu.
Oyun içinden Mario çıktı.
Daha Fatih'e vuramadı. Fatih darbe
Level
Aha
almadı daha ve
8 Oyunların hepsi level 8.
basamadım. Gelin. Ya da ben bir tane daha geleyim.
En zor seviye.
Abi yeter.
Ne var, yoruldun mu?
Yo, yorulmadım da.
Yoruldun mu?
Vega Vega.
Hadi lan.
Fatih Özyolu vs. Figo 81.
Nerede?
Arkadaşlar Vega'nın var.
Değiştirelim abi.
Hava burada. Aha Vega değil, Vega geldi. Haydi bakalım.
Figo 81 yeni taktikler uygulamaya çalışıyor. Aha. Aha.
Vay.
Oo.
Ya Figo 80 saniye kaldı. Aha.
Oha. Tekmeyi kaptı lan.
Figo, Figo'dan ters köşe.
Ya Figo.
Hadi be.
Fatih, Fatih bastırıyor. Figo köşeye aldı. Figo tırmık gitti.
Yumruğu gitti.
Abi ya.
Aha.
Tırmık gitti.
Yapma.
Yumruk gitti abi.
Olabilir.
<laughs>
Yapma şu hareketi ya.
Ve Figo.
Yapma ya.
Mighty Mighty tanımam dedi.
Hadi bir canım var.
Vay be. Figo tekrar kaptı.
Figo Fatih Özyolu'na el sallayabilir şimdi. Uğurlayabilir.
Lan oğlum aşağı niye indin?
Evet, Figo kendi kendine komut veriyor.
Vega ile İspanyolca konuşması gerekirken Türkçe konuşuyor.
O ne lan?
Aha.
Figo tersten kaptı.
Aha.
Fatih zor durumda Figo.
Aman Allah'ım.
Fatih oradan çıkabilecek.
Yürü be Figo. Yürü be Figo.
Aman Allah'ım.
Oo, tersten kalmış.
Aa!
Fatih! Fatih, Fatih!
Yavaş ulan.
Yeter artık diyor.
Olmadı. Ana.
Nasıl bir maç bu ya böyle?
Ne bileyim abi. Heyecandan öldürdün bizi bir de şey.
Evet arkadaşlar, Dünya Kupası maçı gibi maç.
Amerikan futbolu anlatır gibi vallahi.
Yanlış
Messi, Messi.
Ama kara da kara.
Oğlum aşağı inme lan.
Bir yeşil
Figo oradan kurtulması lazım.
Hadi be.
Kapıyı da bunun gibi ha.
Ya
Figo kaptı.
Ya siktir.
Fatih kaptı.
Abi yan.
Ananı be.
<laughs>
Figo zor durumda. Fatih, Fatih.
Nereye ya? Nereye? Nereye?
Hadi gel.
Bayıldı mı?
Nereye?
Şimdi
Vay be.
Bir daha abi.
gelebilirsin gel.
Bir daha abi.
Yok daha yeter.
Bir daha abi. Bir daha Bison abi.
Yeter dayımın oğlu yeter.
Bir daha abi lütfen abi.
Yoğun istek üzerine.
Tamam gel bir daha.
Tamam yoğun istek üzerine gir hadi.
Yoğun istek üzerine.
Hadi yoğun istek.
Yoğun istek girelim hadi bakayım.
Akuma'yı al abi.
Aklıma izle. Aklıma izle. Vega güzeldi Vega.
Sen yakarsan ben de yakarım.
Ya.
Tamam.
Yoğun istek üzerine.
Aa.
Doğru, doğru. Buraya da gelmek lazım. Evet. Evet, Aydın diyor ki Galatasaray oyunu gelmeye de getirdim buraya gelmesin diyor.
Allah.
Olmaz diyor.
Fatih Özyoğlu Vahsiz Figo 81.
Tamam abi.
Sigara kesinlikle yasak. Oo.
Ya nasıl kapıyor?
Figo 81 var senin karşında. Ne demek nasıl kapıyor? Sen Fatih Özyoğlu var diyorsun, adam da Figo 81 var diyor. Daha vermez buradan. Buradan vermez. Buradan vermez. Figo.
Figo! Gol! Gol atıyor.
Figo yenerse makineye tırmanıyoruz beyler. Yan tarafta ha. Bak merdiven var. Ha, onunla makineye tırmanacağız.
Evet arkadaşlar, maç başladı.
Aa.
Oha be.
Figo 200 metreden bile yedi. Fatih zor durumda.
En son makineye Ahmet Hoca tırmanmıştı.
Figo her şeyi kesiyor artık. Döner möner İskender her şeyi kesiyor.
Ay.
Fatih üstüne üstüne geldi. Fatih taklaya geldi. Tırmık yapıyor yine.
Tırmık gitti.
Tırmık gitti.
Evet.
Tırmık gitti abi.
Tırmık, tarak, marak, çanak her şey gitti.
Aa.
Tırmık gitti abi.
Lan nasıl vuruyor ya?
Figo!
Aa be oğlum.
Figo oha!
Ne kayıyorsun oğlum adamı?
Abi kaymanın içinden geçti Fatih.
Ne yapacağım başka?
<laughs> O nasıl oldu bilmiyorum. Helal olsun.
Figo'nun olduğu yerde her şey olur kardeşim.
Onu hiç görmemiştim yani. Değmedi arkadaşlar kayma yani. Figo üstüne üstüne geldi. Şu an Figo çembere vuruyor yine.
Şu lan.
Lan kapandı.
Haydi be. Osman'a be.
Bir daha abi.
Daha yeter yeter yeter.
Bir daha.
Ya yeter yeter. Yeter.
Bir daha. O bir daha sonu yok ha son.
Figo abi.
Figo abi.
Haydi be.
Fatih Özyolu vs. Kabal 27.
Arkadaşlar Kabal 27 geri döndü,
Değil mi Selçuk?
Hiç ya ben öyle
görmüş olduğunuz gibi.
Zaten buradaydı.
karışmam abi.
<laughs>
Zaten buradaydı.
Yuppi.
Ken geldi. Saniye Ken, Nakamura.
Oh güzel.
Kabal tek yaptı. Fatih.
O ne lan?
Fatih Aktaşcanlı.
Oo.
Kabal, vay ne haber kardeşim?
Sağ ol, senden ne haber?
Oo.
Vallahi işte dağlarda bayırlarda koşturuyor.
Vay, peki. Bugün ben seni Bison gibi bekliyorum ama.
Vallahi mi?
Hiç gereksiz hareket yaptım orada ya.
Evet. Ve son hareket.
Hiç gereksiz.
Hoş bulduk, yorum kolay gelsin. Fatih'im kolay gelsin kardeşim.
Hakan abi hoş geldin.
İşte arkadaşlar Kodi Hakan geldi.
Mahmut kardeşim kolay gelsin.
Kodi ile en iyi oynayanımız. Evet, Kabal tehlikeli tehlikeli geliyor arkalardan.
Oo.
Sensei buradaymış ya. O ne? Fatih çok tehlikeli geldi. Oo! Hadouken'in araya tekme çıkardı.
Sen daha iyi bilin emmi.
Daha önce hiç görmedim değil mi?
Daha önce hiç görmedim abi, ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar maç başladı. Kabal. Fatih tekmeyi tuttu. Kabal tekmeyi iniyor arkadan. Evet. Oha o ne lan? Oyun bozuldu.
İşte bu ya, işte bu ya.
Kabal zor durumda. Fatih. Kabal'dan farklı bir combo ama işe yaramadı o ve Fatih kazanıyor arkadaşlar.
Eyvallah.
Fatih o Göktuğ
Ne yanlış adammış arkadaş ya.
Göktuğ, Gürkan abi de 16 yaşında abi.
nasıl oynuyor ya?
Oynar abi.
Geliyor haftaya burada.
Valla.
Vay anasını.
Kim o Street Fighter'cı mı? Neydi o kitle?
Senin gibi bir rüyaya rakip olamaz o.
Benim Ryu'mu yener abi. Ben yavaş yavaş pratik yapıyorum ya.
Fatih Özyolu vs Kabal 27.
Kabal fırlattı. Fatih'in iyi denemesinden bir hareket. Fatih dörtlü denedi.
Fatih değil o. Kabal.
Kemal Kelle oynuyor abi.
Kabal denedi.
Aa.
Kabal denedi abi onu.
Doğru, ters oldu.
Araları düzeltelim.
Tamam, güzel abi, helal olsun.
Maçı tersten anlatıyor da.
Maç
<laughs>
güzel. Abo!
Hadi be.
Mustafa Kabal fırlattı. Kabal üstten üstten geldi. Fatih zor durumda ve Kabal kazanıyor. Helal olsun. Bir round aldı. Değil mi? Olur öyle. Helal olsun. İki round aldı değil mi? İki round aldı. İki oyunda iki roundum var, evet. Kazandı adam. Sen round aldın.
Figo rant alması bile yenmiş sayarız abi.
Aynen. Büyük. Aynen. Kabal zor durumda. Fatih.
İşte bu ya, işte bu ya.
Vay be, hızlı oynuyor Fatih.
Devam. Devam devam.